Merhaba arkadaşlar. Bugün elli liramız var, harcayacağız ama şu an namaza daha başlamadık biliyorsunuz ki.
Evet arkadaşlar.
Namaza başlamadan biraz harcayalım dedik. Şimdi birazını harcayacağız namaza başlamadan. Kalanını da namaza bittikten sonra harcayacağız. Arkadaşlar onu şimdi harcadıktan sonra namaza geçeceğiz. Enes de bu arada, Enes de var.
Evet. Evet hocam.
Har harcadıktan sonra namaza geçeceğiz arkadaşlar.
Aa, çek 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 çek. Kamera çek kamera.
Arkadaşlar bakın.
Ana.
Şu da Enes.
Oğlum kemikli lan bu.
Evet arkadaşlar, şimdi markete giriyoruz. Ne alacağımızı ben de bilmiyorum. Ama biraz utanıyorum ya. Cips mi alsak lan? Ya da yok yok ya.
Ay. Ne alacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar.
Şemsettin din arabaya bin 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 bin. Şemsettin din.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Benim adım
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımız daha yeni attım biliyorsunuz. Ve dokuz abone, sekiz mi dokuz mu abonemiz var. Abone olup like atmayı unutmayın. Hem şu Enes'e hem bana abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim de sekiz abonem var. Benim adım Oksenisk arkadaşlar. Bunun adı BEROLİ.
Ne alacağımıza bakmıyor, bakıyoruz hala şu an.
Evet arkadaşlar.
Şu parayı sen tut.
Arkadaşlar elli lira.
elli lira. Ne alacağımızı bilmiyoruz valla.
Bu arada sahte diyenleri gelsin.
Sahte diyenlere gelsin, bakın geçersiz yazmıyor. Ne alalım? Bir tane gong, hatta iki tane gong alalım. Arkadaşlar.
Kaç T L?
Şöyle iki tane gong aldık bakın.
Arkadaşlar on dört buçuk dolar.
on dört on dört on. Ha, kalıyor paraya gel. Şimdi kasadan geçeceğiz. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben çıktım, şu an aldık. Ben çıktım, şimdi Enes'i bekliyorum. Enes gelince şey yapacağız arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar, Enes de geldi.
Arkadaşlar geldik. Son kaldı.
Hadi şöyle bir tane gong aldık.
Aa, para üstünde biraz daha kontrol ediyorum.
Para üstünü dur, para üstü sende kalsın, camide alırım.
Ya ama arkadaşlar para üstü benim.
Arkadaşlar ya arkadaşlar bakın. Yakalayan nasıl bak. Vermem sana. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.